Değerli basın mensupları, kıymetli dava ve yol arkadaşlarım, hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle bize buraya güzel bir, mükellef bir sofra hazırlayan Halil Gürsoy Bey'e teşekkür ediyorum. Bizi burada kendisi ağırladı. Tabii bir, bir teşekkür daha yapmak durumundayım. Gerçekten Maraş için çok değerli olan H G Hospital'ı açtı. Bana göre Maraş için çok değerli bir yatırım. Buna e, sahip çıkmamız lazım. Kendisine bu anlamda da teşekkür ediyorum. Şimdi e, sizler de aramızdaydınız o zaman. on sekiz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde e, Sayın Genel Başkanımız Mahmut Asmalı'nın, e, Sayın Bakanımız Vahit Kirişçi, Sayın Bakanımız e, Mustafa Elitaş ve Kahramanmaraş milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız ve il yönetiminin hazır olduğu e, genel kurulumuzu yaptık. E, yeni yönetim olarak iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılı için e, ikinci defa yönetimi devralarak inşallah bu dönemde e, MÜSİAD ve Maraş için bir şeyler yapmaya çalışacağız hep beraber. E, şimdi MÜSİAD hakkında biraz bilgi vereyim. MÜSİAD gerçekten çok değerli bir kuruluş. Şu an yurt içinde seksen dört irtibat noktasında, yurt dışında da seksen dört farklı ülke doksan dokuz irtibat noktasında on dört bine aşkın üyesi olan altmış bine yakın işletmeyi sahibiyle yaklaşık iki milyon kişiye istihdam veren büyük bir camiadır. Şimdi MÜSİAD'ımızın güzel değerleri var. Onu özellikle söylemek isterim. MÜSİAD'da adil paylaşım, haram helal bilinci, itibar, doğruluk, dayanışma, cömertlik, verimlilik, gelişim, doğa bilinci, ehliyet ve liyakat, merhamet, bu MÜSİAD'ımızın güzel değerleri. Ee, bu güzel değerlere sahip olan e, te- derneğimize bu değerleri paylaşan Kahramanmaraş'ı iş insanlarımızı üye olmaya davet ediyorum. Bunu da e, bu sefer açıkça belirtmek istiyorum. Gerçekten bu MÜSİAD e, gerek yurt içinde gerek yurt dışı programlarıyla e, Türkiye'de ülkenin kalış, e, kalkınması, istihdamı, üretimi, ihracatı konusunda e, çaba sarf eden, e, emek sarf eden, ülke için çalışan, vatan millet için çalışan insanlar, iş insanları topluluğu. Bu anlamda bu hassasiyeti paylaşan e, Kahramanmaraşlı iş insanlarımızı da e, MÜSİAD'ımıza üye olmaya davet ediyoruz. Şimdi üye olmanın ne gibi avantajları olacak? Onlardan birkaç şey söyleyeyim. Şimdi öncelikle iş insanlarının E, buluşma platformu. Yani her türlü sektörde iş insanlarının e, hem Maraş özelinde ve genel merkez özelinde e, bütün sektör kurulları var. Her sekt yani her e, iş insanının e, dahil olacağı bir sektör var. O sektörde gerek yurt içindeki üyelerle ve gerekse de yurt dışındaki üyelerle nasıl ticaret yapılır, e, ne tür e, o karşılıklı e, işlemler yapılır, onlara ilişkin güzel kurullarımız var. Onun haricinde aynı duygu ve düşüncelere sahip insanların buluştuğu bir birliktelik sağlıyor. Yani MÜSİAD'a üye olmanın avantajları anlamında söylüyorum. Müşteri potansiyeli sağlıyor. Yani şimdi dün mesela e, Urfa MÜSİAD Başkanı beni aradı. Ya başkanım şu konuda biz üretim yapıyoruz. Maraş'ta bizi bunu kimlere yönlendirebilirsiniz? Aynı şey bizim üyelerimiz için de geçerli. Burada üye olan bir arkadaşımız, örnek veriyorum, o da Bursa'ya gitti, bir tekstil işi diyelim. Orada kimlerle e, irtibat sağlayabilir? Çünkü orada da MÜSİAD var. Dolayısıyla çok güzel bir iş e, networking sağlıyor, iş imkanı sağlıyor, tanışma sağlıyor. Bunlar MÜSİAD'a üye olmanın avantajlarından. Yani onun haricinde MÜSİAD gibi e, genel kabul görmüş, e, iş dünyasında onun, onun haricinde yerel e, yerelde e, kabul görmüş e, güzel bir kuruluşa üye olmanın avantajı oluyor. Bir de üyelerimize ne gibi fırsatlar sunuyoruz? Öncelikle MÜSİAD'a üye olma, yani MÜSİAD üyesi olma çok değerli. Yani MÜSİAD üyesi arkadaş, bu bir bilinirlik ve saygınlık sağlıyor. Sosyal çevre oluşturuyor. Ticari ilişkiler, iş bağlantıları oluşturuyor. Yurt içi ve yurt dışında pazarlar ve ürünler bulma imkanı sağlıyor. E, fuar katılım imkanı sağlıyor. Biz geçen otuz Kasım'da İstanbul'da beş günlük e, MÜSİAD, iki yılda bir yapılan MÜSİAD Expo diye karma bir fuar yapılıyor. Yani Türkiye ve yurt dışından e, TÜYAP e, fuar, e, Kongre ve Fuar Merkezi'nde yapıldı bu fuar. Yani buraya e, Ticaret Bakanımız geldi, sunum yaptı. Ondan sonra Meclis Başkanımız geldi, Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Ticaret e, Teknoloji Bakanımız, en son günde Cumhurbaşkanımız geldi. Yani böyle güzel bir fuar yapıldı. Bu tür hem yurt içinde hem yurt dışında kendini tanıtabilme ve müşteri bulma potansiyeli sağlıyor. Dolayısıyla böyle değerli bir e, derneğe arkadaşlarımızın, e, Kahramanmaraşlı iş insanlarımızın üye olmasını e, teklif ediyoruz ve davet ediyoruz inşallah.
Şimdi biz e, MÜSİAD olarak e, yeni yönetim biliyorsunuz demin de söylemiştik. E, iki bin yirmi beş ve yirmi altı yılında e, görev yapacağız. MÜSİAD'ın bir güzelliği de şu, benim çok hoşuma gidiyor. Biz de mesela genel başkan da inşallah Mayıs'taki genel kurulda değişecek. İki dönem yapabiliyor başkan görevi en fazla. Yani iki dönem, e, bir dönem iki sene. Yani tam yapmış olursa iki artı iki, dört sene yapmış olabiliyor. Aynen öyle. Biz de geçen sene bir dönemimizi hep yarım da olsa tamamlamış oluyoruz. Bu dönemde iki e, sene, yirmi beş yirmi altı dönemi. Bu çok güzel bir uygulama. Yani kimseyi koltuğa oturtmadan, böyle koltuğa e, sahiplenmeden, değil mi Mehmet abi? Yani e, ondan sonra e, bu uygulama güzel bir şey. E, şimdi biz yeni yönetim olarak ne tür projeler yapmayı planlıyoruz? Geçen dönemde sizler de e, hep beraber büyük bir felaket yaşadık. Yani asrın felaketi. Hala üzerimizden e, kalkmadı. Ben geçen şehir merkezine indim. E, Mehmet Fiskeci abiyle bir öğlen buluşmuştuk orada. Şimdi genelde şehir e, çevre yollardan gidiyoruz ama oraya gittiğimiz zaman ben şunu gördüm. Yani e, hükümet bu kadar büyük paralar aktardı buraya. Yani bütçe açığının büyük e, e, yani fazla olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu deprem bütçesi, depreme harcanan paralar. İki senede hala bu hale geldik. Yani daha yıkılacak, yapılacak yerlerimiz var. Ben minimum beş sene diyorum. Yani bilemiyorum siz de ne düşünüyorsunuz ama yani hala çok işimiz var. Ee, dolayısıyla e, geçen dönemde MÜSİAD deprem sonrası tabii üyelerimizden vefat edenler oldu. Ondan sonra e, çeşitli talihsizliklere uğrayanlar oldu vesaire derken geçen sene biz dokuz Mart'ta e, teslim almıştık görevi. Bu ikinci döneme başladık. O dönemde üyelerimizi tanıdık. Üyelerimizi ziyaret ettik. Yani üyelerimiz ne durumda onları bir görelim diye. E, gayet güzel, başarılı bir e, e, çalışma yaparak üyelerimizi tanıdık. Bu dönemde de tabii ki projeler yapmamız lazım. E, üyelerimize katkı sağlayacak işler yapmamız lazım. E, onunla ilgili e, projelerimiz olacak inşallah. Biliyorsunuz ki Kahramanmaraş bazı iş kollarında diğer illere göre e, avantajlı durumda. Bunlar nedir? Başta olmak üzere e, tekstil konusunda Maraş Türkiye'de ön planda bir il. İkincisi e, mutfak eşyaları, e, çelik tencere vesaire konusunda e, çok önce. Üçüncü konu e, kuyumculuk sektöründe çok ileri plandayız. İşte tabii dondurmamız var, diğer şeylerimiz var. Ama şimdi biz e, biliyorsunuz ki İstanbul'dan sonra en fazla e, altın Kahramanmaraş'ta işleniyor değil mi Ali Başkanım? Şimdi biz Ali Başkanım'la da e, istişare ediyoruz. Ya diyoruz ki bu kadar önemli bir şeyi biz nasıl kullanabiliriz? Şunu yapmayı planlıyoruz istişarelerimiz çerçevesinde. E, Kahramanmaraş'taki e, Kuyumculuk sektörünü bizim MÜSİAD'ın diğer illerde ve hatta yurt dışında üyelerimizi burada bir fuar yapalım, burada bir buluşturalım. Ya çünkü üretim yeri burası. Ya burada inşallah daha sonra ki konuda bir teklifimiz olacak, bir fuar merkeziyle ilgili yapılsın isteyeceğiz ama şimdi bu konuda bir fuar yapalım istiyoruz. İnşallah bunu hep beraber yapacağız. Diğer bir konu, şimdi dört Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Gaziantep'te yine MÜSİAD'ın organize ettiği, Ticaret Bakanımızın katıldığı, MÜSİAD Genel Başkanımızın katıldığı Türkiye-Suriye İş İnsanları Zirvesi yapıldı. İktisadi İşbirliği Zirvesi yapıldı. Burada amaç neydi? Ee, Suriye'deki yeni yönetim sonrası Suriye'nin gelişimi için Türk iş insanları ne yapabilir? Onun için e, Şahin Bey Kongre Merkezi'nde dediğim tarihte dört Şubat tarihinde e, bir e, zirve yapıldı. Yani bizim burada Maraş olarak nihayetinde diğer illere göre bir avantajımız var. Tamam, yani belki Antep, Kilis, Urfa bunlar sınır, Hatay sınır şeyler ama biz de hemen oralara yakın şeydeyiz. Ee, Suriye'nin yeniden inşasında e, nasıl ticaret yapabiliriz? Burayla ilgili e, Türkiye'den dokuz yüz kişi MÜSİAD üyesi, altı yüz kişi de e, Suriyeli iş insanı orada buluşturuldu e, ve bir adım atıldı. İnşallah bu konuda da e, Suriye'nin kalkındırılması için e, MÜSİAD üyelerimizin nasıl bir ticaret yapabilir o konuda e, çalışmalarımız olacak. Zaten orada biliyorsunuz çoğu e, Suriyeli Türkiye'den gittiği için zaten Türk malı istiyor ve Türk lirası da hemen hemen yarıya yakın kullanıldığını ifade edildi. Dolayısıyla bu bizim için bir avantaj. Bu avantajı ticarete dönüştürmemiz lazım. Üçüncü bir konu olarak da biz e, Kahramanmaraş'ta kadın MÜSİAD'ı da faaliyete geçirmek istiyoruz. Bunun için beş kişilik bir e, kadın MÜSİAD üyemizin olması gerekiyor. Bu konuda da çalışmalarımız var. E, çünkü e, kadınlarımızı da nihayette MÜSİAD, e, genç MÜSİAD ve kadın MÜSİAD'la birlikte genel MÜSİAD oluşuyor. Burada biz bunu da oluşturmak istiyoruz. E, göreve geldiğimizden beri hep üzerine vurguladığımız şey, biz e, genel merkezimizi taklit ederek Kahramanmaraş ölçeğinde kurumsal bir yapıya kavuşturmak MÜSİAD'ı. Yani işleyen bir sistem olsun. Başkanlar değişse bile e, MÜSİAD işte devamlı e, saat gibi işlesin. Öyle bir sistem kurmaya çalışıyoruz. Onun e, gayreti içerisindeyiz.
Yine dördüncü bir programımızda inşallah e, Antep'teki zirvede Ticaret Bakanımıza ayaküstü bir teklif ettik. Dedik biz e, Kahramanmaraş MÜSİAD olarak Kahramanmaraş'ta Maraş'ın Enleri diye bir program yapmak istiyoruz. Sayın Bakanım sizi de buraya davet ediyoruz diye bir ayaküstü söyledik. Ee, o da bize Haziran olabilir dedi. Biz dedik Mart, Nisan veya öyle bir şey söylemiştik. Haziran olabilir dedi. Ee, yani biliyorsunuz ki Ticaret Bakanı her ayın ilk haftasında e, dış ticaret verilerini açıklıyor kamuoyuna. Bazen de Cumhurbaşkanı açıklıyor ara sıra e, gördüğümüz kadarıyla. Biz hem bunu Maraş'ta açıklamasını hem de MÜSİAD'ın Kahramanmaraş'ın Enleri diye bir program yaparak burada e, Sayın Bakanımızı ağırlamak istiyoruz. Beşinci olarak da inşallah Ramazan ayında üyelerimiz, protokollerimiz ve yine sizlerin katılımıyla bir iftar programı düşünüyoruz. Onun hazırlıklarını yapıyoruz şu an. Ee, o, e, en sonunda da e, biliyorsunuz yani artık yerel seçim otuz bir Mart iki bin yirmi dörttü. E, belediyeler e, bayram sonrası inşallah bir yıllarını tamamlamış olacaklar. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, ondan sonra e, on iki Şubat ve Dulkadiroğlu Belediye Başkanlarımız da e, davet ederek MÜSİAD Konağı'na e, burada bir yılda e, neler yaptıklarını, icraatlarını ve yapmak istediklerini de kamuoyuyla e, anlatmaları anlamında e, biz onları davet edeceğiz gene e, MÜSİAD Konağımıza. E, MÜSİAD'ımızda yedinci bir e, şey maddede her ay bir konuğu davet ederek üyelerimizle yönelik istişare toplantıları yapmak. Ee, yani bu yeri gelir siyasetçi olur, yeri gelir iş insanı olur, yeri gelir gazeteci olur. Yani çeşitli konularda e, her ay bir konuğu davet ederek konağımızda misafir etmek istiyoruz. E, diğer bir konu da e, dediğimiz gibi MÜSİAD her ilde e, şubesi olan bir e, dernek. Diğer illere de gidip orada MÜSİAD üyelerimizle gidip hem kaynaşma hem karşılıklı ne ticareti yapabiliriz, onların çalışmalarını yapmak. Ee, en son olarak da üyelerimiz ile e, tabii ki sadece ticaret değil, bunun harici insanın sosyal boyutu da var. Geziler yapmayı planlıyoruz üyelerimize yönelik. O, onları da ifade etmiş olayım. Şimdi en son olarak da şunu ifade edeyim. Yani e, bu tabii özellikle belediyelerimize bir çağrımız olsun. Şimdi deprem sonrası toparlanmaya çalışıyoruz. Bütün belediye başkanlarımıza başarılar diliyoruz. Gerçekten zor bir yükün altındalar. Çünkü şehir deprem sonrası büyük zararlar gördü.
Ee, onun haricinde şimdi uçak seferleri bizim için çok önemli. İş insanları için ve sosyal hayat için çok önemli. İnsanların, e, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde düzenlenmesi lazım saatlerin. Yani bildiğim kadarıyla Ankara'ya bir uçak seferi başlıyor her gün. Ama saati e, biz hep şunu e, önermiştik. Geçen de bu konuda bir basın toplantısı, e, basın bildirisi yayınlamıştık. Orada sabah buradan gitsin, akşam dönsün, uçak burada yatsın. Yani e, hep biz bunu bu Ankara ve İstanbul için en az günde bir tane olması lazım bunun. Yani bu çok daha değerli diğer saatlere göre. E, bildiğim kadarıyla bana gelen e, bilgilere göre galiba İstanbul uçaklarında bir e, saatlerinde bir planlama yapılacağını duydum ama e, şu an Ankara'da e, bildiğim kadarıyla yedi küsürde oradan başlayıp dokuzda buradan gelecek, onda da tekrar buradan kalkacak gibi bir e, plan var e, Ankara'yla ilgili. Ama bizim yine önerimiz, yine çağrımız, tavsiyemiz sabah buradan kalkıp Ankara İstanbul'a herkes işini görüp akşam da geri dönüp uçağın da burada kalmasını sağlayacak bir plan yapılması. Tabii bununla birlikte konaklama sorununun çözülmesi lazım. Otel sayıları, yatak sayılarının artırılması lazım. Yani bir şehrin gelişimi için sanayi çok önemli. Sanayi anlamında çok iyiyiz. Tabii sanayicimizin bundan sonra katma değerli yatırımlar yaparak ama insanların yaşanabilir bir şehir haline getirebilmek için burayı turizm ve ticareti canlandırmamız lazım. Yani şehrin e, sanayi şehri olmasına hiç kimse bir şey itirazı olamaz. Ama dediğimiz gibi e, şehrin yaşanabilir olması anlamında e, turizm alanında e, bir şeyler yapılması lazım. Bunun için de tarihi çarşı ve konakların restorasyonu yapılması, şehir merkezindeki konakların butik otel, restoran, kafe, müze alanlara çevrilmesi, eski şehir merkezinin tarihi ve mistik bir alan oluşturması lazım. En son olarak da geçen e, e, Türkiye Suriye Ticari, İktisadi Ticari İşbirliği Zirvesi'nde Şahinbey Belediyesi güzel bir kongre ve sanat merkezi yapmış. Gerçekten e, Maraş'a da yapılması lazım. Yani şu an evet TOKİ büyük işler yapılıyor, evler, iş yerleri ama yani bu tür şeylerin de atlanılmaması lazım. Yani şey tamam barınma, iş yeri ihtiyacı ama sosyal ihtiyaçları da ön plana çıkarak bir kongre ve sanat merkezinin yapılmasını e, biz e, yetkililerimize e, çağrıda bulunuyoruz. E, bu güzel günümüzde hep beraber olduğunuz için, bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. İnşallah e, yeni yönetimimizle birlikte hep beraber ben değil biz merkezli çalışarak Kahramanmaraş için bir şeyler yapmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum.